Biliyorsunuz yirmi bir yıldır Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin çok çeşitli alanlarda sadece gelişmekle, kat etmekle kalmadı. Aynı zamanda ülkemizin bölgesinde, kendi coğrafyasında etki üreten, etki oluşturan, oyun kuran, oyun değiştiren bir güç haline geldiğini de çok yakından gördük. Ben yirmi yıldır çok çeşitli görevlerle hükümetimizde, Cumhurbaşkanımızın yanında çalışmakta, hizmet etmekteyim. Devletimize hizmet eden bu organlar yıllar önce yine vardılar. Ama oyun değiştirici faaliyetler yapmak, icraat üretmek, iş ortaya çıkarmak çok güçlü bir liderlik ve duruş gerektiriyor. Önceden de bu topraklar vardı, bu kurumlar vardı, bu millet vardı. Ama neden son yirmi yıldır oyun değiştirici hamlelerimiz oluyor? Tarihsel adımlar atıyoruz, tarihsel başarılar ve zaferler kazanıyoruz. Bunun en önemli nedeni Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğidir. En büyük fark bu liderliğin ortaya çıkışıdır ve giderek güç kazanmasıdır. Sizin verdiğiniz destekle, sizin verdiğiniz oylarla Cumhurbaşkanımızın memlekete hizmet etmesi, kendi vizyonuyla ülkemizin bağımsızlığı, bütünlüğü, beraberliği için, gelişmesi için, refahı için çalışması sizin ortaya koyduğunuz siyasi duruş ve güçle oluyor. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Kendisinin uluslararası sisteme karşı, adaletsizliklere karşı dik duruşunu, adalete haykırışını her zaman görüyorsunuz. Her zaman biliyorsunuz. Özellikle son günlerde yaşadığımız Gazze krizine baktığımız zaman Filistinli kardeşlerimize yapılan zulmün, işkencenin, haksızlığın haddi hesabı yok. otuz binden fazla Gazzeli kardeşimiz kadın ve çocuk demeden şehit edildiler. Her türlü savaş hukukunun, savaş kurallarının ihlal edildiği, hiçe sayıldığı bir kirli katliamı bütün dünya büyük bir sessizlik içerisinde seyretmekte. Türkiye bütün bu sessizlik içerisinde sesini yükselterek sadece bu adaletsizliği ifşa etmekle kalmıyor, bütün dünya ülkelerini, onurlu ülkeleri ayağa kalkmaya ve bu haksız zulme, katliama karşı durmaya davet ediyor. Bunun için güçlü bir liderlik, kendini ispat etmiş samimi bir duruş gerekiyordu. Bu da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye ile olan bir duruş.
Bunun değerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. İnşallah ülkemizde yaptığımız gibi bölgemizde de daha fazla refahın, daha fazla gelişmişliğin, daha fazla barışın, daha fazla istikrarın, daha fazla onurun hakim olacağı bir dünyanın özlemiyle gece gündüz kadrolarımız çalışmakta. Az önce birisini söyledim, Gazze'de olan katliam ve ona karşı duruşumuz. Onun yanı sıra terörle mücadelede atılan adımlar, Cumhurbaşkanımızın duruşu, silahlı kuvvetlerimizin, polisimizin, askerimizin, jandarmamızın hep beraber ortaya koyduğu mücadele biliyorsunuz tarihsel bir mücadele ve her türlü takdirin üstünde. Bu şanlı mücadele dünyada eşi benzeri görülmeyen bir şekilde yürütülmekte. Büyük bir milli şahlanışın, bağımsızlık ve özgürlük iradesinin, inancın, tarihsel duruşun ortaya konmasıyla beraber teknolojinin, büyük bir stratejinin ve aynı zamanda gelişmiş tekniklerin birleşmesiyle ortaya konan bir mücadele. Bunu bugünlerde dünyada çok az bir millet yapıyor. Dolayısıyla şimdi yine bir seçim arifesindeyiz. Sizlerin sağduyusu, hikmeti, irfanıyla en doğru tercihi en iyi şekilde yapacağınızdan hiç şüphem yok. Bu vesileyle sizlere özellikle sizin çok yakından bildiğiniz bir konuyu tekrar hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Mehmet Saygılı Başkanımız iki dönemdir canla başla çalışmakta. Yani ailesini, işini, gücünü, her şeyi bir kenara bırakıp Kırıkkale'ye hizmet vermekte. Başkanımızın özellikle Ankara'yla kurduğu ilişkiler, sizin için orada bakanlıklarda gösterdiği mücadele, meclis koridorlarında gösterdiği mücadele, buraya biraz daha hak alalım, biraz daha kaynak aktaralım, biraz daha evrak işlerimiz hızlı gitsin diye Ankara'da yaptığı çalışmaları ben yakından takip ediyorum. Onun için ben Mehmet Başkanımızın bir dönem daha sizler tarafından icazet alınması, yetkilendirilmesi, emaneti bir dönem daha taşımasını fevkalade önemli buluyorum.